Neden dünya bir derin
Arkadaşlar merhaba. Bugün inşallah Hank'in yerini bitireceğiz ve Ginger'a geçeceğiz.
Mağara
Buradaki müzik yerini bitirebiliriz mi elmaslarımızla diye bakacağız.
tarihin entelektüel
Hayır, bitiremeyeceğiz.
hayatının sürekli karanlık ve
Arkadaşlar tam bu bir video olsun.
sürükleyen
Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Şimdi arkadaşlar,
insan ve günümüze ışık tutan yeni bir eserle
önceki videomu izlemediyseniz izleyin. Bir de shortumu da izlemediyseniz izleyin. O short bayağı güzel. Böyle sesi açarak izleyin ama çok ses dinlemeyin. En azından böyle bir orta, yani yarımdan böyle 3-4 ses yüksek yapın. Oluyor. Gel bakalım. Gel bakalım buraya küçük küçük. Seni midemi sokacağım. Gel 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 gel. Gel pisi pisi. Pisi pisi. Arkadaşlar bu kötü gelmiyor gelmiyor. Gel desem gelir. Yani gelme desem gelir. Gelme kötü. Geldi. Gel desem gelmiyor. Gidiyor. Arkadaşlar biraz Koçoğlu'nun yerine benziyor. Aa, Japonya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Japonya. Japan. Japonya'ya gidiyoruz. Japon. Hayır, uçak dünyası. Tamam. Uy. Tamam. Şuraya. Şuraya. Uy. Uçak roket. Tamam arkadaşlar geliyor. Gelme. Aşağı. Tamam. Kaç. Uy. Çok güzel. Tamam. Uçak geçiyor. Buraya. Buraya. Hop aşağı. Aşağı buraya. Uy. Uy. Son anda. Uy. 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 Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar niye? Arkadaşlar.
Anne bak, ne buldum? Aa.
Bir tane daha sandık açamıyoruz mu? Yok, açamıyoruz. 72 dinamit istiyor. Bir de bu dinamitler ne demek acaba ya? Dur dur ben şu enkin şeyini yükselteyim.
CHP'li belediyelere mali kumpas siyaseten ne anlama geliyor?
He. Tamam.
155
Aa eli. Tam bir tane yükselttik.
sokak hayvanları Taksim tasarısı mecliste
Şimdi gel bakalım kötü. Uy.
Şimdi. Duru duru duru. Duru duru duru. Duru. Duru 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 duru. Arkadaşlar bu çok hızlı gol atamaz bizim kantinimiz. Yani kasan bütçemizi mi oynuyor yoksa bizim keyfimiz mi? Tamam. Bu oyun neden Türkçe? Bana o Türkçe olduğunu da düşünüyorum. Abi da futbol toplarını. Ay gol attım. Gol attım. Gol. Cristiano Ronaldo gidiyor. Bak onları atma diyor. Uy arkadaşlar. Bu dünya eğlenceliymiş. Bir tane daha gol. Gol. Arkadaşlar ya bu da nasıl bir dünya? Sadece futbol. Uy. Uy. Arkadaşlar bu nasıl bir dünya? Bak koşuyor yaşıyor. Kaykay dünyasına da girmeyeceğim ben. Futbol. Uy. Uy. Ayağım vurdu. Bıçak. Arkadaşlar biz 100.000 puan yaptığım videodaki gibi burada da 100.000 puan yapacağım. Uy. 100.000 puan. Kaç altın var? Aa, bir tane sandık açabilirim. Aa, niye açamıyorum? Hayır. 5 saat.
A, B, C, D.
A, B, C, D.
Ha, bebek reklamları.
Oradan bir tane yarışak. Ben bir tane yarış yapmıştım ama yok. Herkes benim önüme geçiyordu. Somali bir de Ukraynalı birisi var. Hayır, Somali değil. Bak benim önüme geçemezsiniz. Çüş. Sen nasıl bu kadar hızlısın? Senin herhalde hızın full yüksek. Sen böyle olamazsın. Bak Sonic'ten daha hızlısın herhalde sen. Şimdi tamam. Arkadaşlar bu Sonic'ten daha hızlı onu geçmenin yolunu bulmak lazım. Lan lan nasıl gidiyor? Tamam. Nitro, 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 nitro. Aa, tamam hadi geç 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 geç. Geç, geç onu. Geç, hadi geç. Arka. Arka. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl Muhammed kazanıyor? Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar hava da çok sıcak. Arkadaşlar bu yağmur yağdı, şimşek şey yaptı. 10 dakika sonra bir hava açıldı, çok oldu. Çünkü yaz yağmurları kısa sürür. Ha, sadece orta yolları kullan diyor. 40 saniye tamam. Biz o yolu kullanmayız. Hayır. Hayır. Ama illa benim o yolumu kullanmam gerekiyordu. Bu iki etti vay.
Oh yeah!
Arkadaşlar nasipse 4 sene sonra ya da 3 sene sonra ben de şey çekebilirim. Hatta 2 sene sonra ben şey çekebilirim. Otomobil. Ya da PUBG gibi oyunlar. Ama tekrardan başladı. Sıfır yola gitmeyeceğim. Ha? Tamam. Sefer yol benim dikkatimi çekse de gitmeyeceğim. Dikkatimi çekse de gitmeyeceğim. Tam bu tarafı, bu tarafı. Atla. Sandık. Çok dikkatliyim. 15 saniyem var. Oraya gitmem için. Hayır oraya gitme. Kaykayla dünyaya geldim. Tamam atla. Evet. Bitti. 3 kupa verdi. Oy dedim. Uy. Nasıl vurdu?
Arkadaşlar tam şimdi. Uy, gol. Gol. Gol arkadaşlar, gol. Gol arkadaşlar, nasıl gol? Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı tazminat alayım diye hiç paylaşımları takip eder olmuş. Kendilerine önerim
Ama Max. Ama açılmam lazım senin Max oldu mu? Uy arkadaşlar. Abi benim elmas toplamam lazım ya. 33 tane elmas toplamam lazım. Kafayı yiyeceğim. Tam ücretsiz 200 elmas şey veriyor. Arkadaşlar kapatıyorum. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Bir tane short çekecektim ama elmaslarım yetmediği için çekemedim. Bay bay. Shortumu izlemeyi unutmayın. Çok güzel.